Bir gün bir derviş hocasının yanına telaşla geldi. "Üstadım," dedi. "En yakın dostum bana ihanet etti. Onu asla affedemem." Hoca derin bir nefes aldı. Önündeki küçük aynayı eline aldı. "Evladım, bu aynaya bak. Ne görüyorsun?" "Yüzümü," dedi derviş. Sonra hoca aynayı yere bıraktı. Ayna tuzla buz oldu. "Şimdi ne görüyorsun?" "Hiçbir şey." Hoca gülümsedi. "Öyleyse bil ki gönül de aynaya benzer. Kırıldığında artık kimseyi doğru göremezsin. Ne karşındakinin sevgisini ne kendi yüzünü." Derviş başını eğdi. "Peki üstadım, kırılan ayna nasıl onarılır?" "İki damla ile," dedi hoca. "Biri gözyaşı, diğeri dua. Biri kalbi yıkar, diğeri Allah'a açar." Zaman geçti. Derviş kendisine kötülük eden dostunu bir gün pazarda gördü. Adam yoksullaşmış, gözleri mahcup, yüzü solgundu. Bir an içinde öfke kabardı. Sonra hocasının sözü yankılandı. Kırılan ayna kimseyi göstermez. Yaklaştı, sessizce selam verdi. Adam gözyaşlarını tutamadı. "Beni affet. Senin yüzüne bakacak halim yok." Derviş dedi ki, "Ben de aynaya tekrar bakmak istiyorum." Sarılıp ağlaştılar. O gün derviş anladı ki affetmek unutmak değil, yükü Allah'a bırakmaktır. Çünkü kin kalbi zehirler. Ama affetmek kalbi yeniden Allah'a yöneltir. Ey gönül, affetmek zayıflık değil, kalbini onarmanın sanatıdır. Kırılan her parça affın merhemiyle birleşir. Birini affettiğinde onu değil, kendini özgür bırakırsın. Rüzgar ne kadar sert eserse essin, eğer kökün Allah'a bağlıysa yıkılmazsın. İncindiğin yerde sabır, kırıldığın yerde dua filizlendir. Çünkü Mevlana der ki, gönül kırmak Kabe'yi yıkmaktan beterdir. Ama bir gönül onarmak bin Kabe yapmak gibidir. Kardeşlerim, belki bugün bir söz kırdı bizi. Bir dost sırt çevirdi. Ama unutmayın, her kırgınlık affetmenin kapısını gösterir. Belki de Allah seni affetsin diye seni kırdırdı. O halde dua edelim. Ya Rabbi, bize incinmemeyi değil, incitmemeyi nasip et. Bize unutmayı değil, affetmeyi öğret. Ve kalbimizi kırılmadan da merhametle dolu eyle.